Koronavirüste tüm dünya ikinci dalgayı yaşadı. Birkaç aydır tüm dünyada önlemler arttı, kapanmalar yaşandı. Yaza yaklaşıyoruz. Turizm sektörü hem normalleşme adımları hem de aşılamalarla umutlandı. Rezervasyonlarda artış var.
Kademeli normalleşmenin başlaması turizmde beklentileri artırdı. Tüm dünyada aşı çalışmaları devam ediyor. Buna paralel pek çok ülkede normalleşme adımları da atılmaya başlandı. Türkiye'de de bir Mart itibariyle yeni döneme geçildi. Turizm sektöründe yaz sezonuna ilişkin beklentiler arttı.
Biz turizmci olarak iki bin yirmi yılını kötünün iyisi olarak atlattık diyebiliriz. iki bin yirmi bir yılına da elimizden geldiği kadarıyla umutla bakıyoruz. Belli bir süre sonra normalleşmede insanların turizm ihtiyaçları artacak. Özellikle Avrupa'dan ciddi anlamda bir ivme bekliyoruz. Bunun da Mayıs'ın ikinci haftasında başlayabileceğini öngörüyoruz.
I must tell you this afternoon.
Geçtiğimiz hafta İngiltere Başbakanı Boris Johnson, koronavirüs önlemlerini aşamalı olarak kaldırma planını açıkladı. Türkiye, İngiliz turistlerin başlıca rotaları arasında yer alıyor. Bu durum rezervasyonlara da yansıdı. Uluslararası turizm şirketleri son aylarda en yüksek rezervasyon sayılarına ulaşıldığını duyururken tatil sitelerinin trafiği iki katına çıktı.
Ben iki bin yirmi birde de yine gurbetçilerimize çok güveniyorum. Gurbetçilerimizin bu konuda ülkesi, ülkelerinde tatil yapma ihtiyaçlarını karşılayacaklarını düşünüyorum. Bu da özellikle Almanya, Benelux ülkeleri, İskandinavya ve İngiltere'den çok ciddi anlamda bir, e, turizm hareketi yaratacak.
Turizm sektörü temsilcileri Avrupa'nın aşı pasaportu kararı almasının turizmciler için kötü olabileceğini belirtirken yine de bunun ivme kaybı yaratmayacağı görüşü taşıyor.